Amerika'ya gidiyoruz. 4 yaşında bir çocuk, piyanist. Ama ona hayran kalacaksınız.
Herkes hayran kaldı, yeteneğiyle ayakta alkışlandı. Vietnamlı Ivan henüz 4 yaşında.
Discovered this talent. What?
Piyano taburesine oturduğunda ayakları yere bile değmiyor. Ama piyano başında o kadar yetenekli ki görenleri şaşkına çeviriyor.
Yeah!
Amerika'da bir televizyon programına katılan Evan adeta piyano resitali yaşattı.
Kick it!
Minik parmaklarıyla çaldığı eserleri dinleyenler onu ayakta alkışladı.